Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, dgs ales tayfa için konu anlatımlarına devam ediyoruz. Geldik paragrafta anlatım biçimleri, düşünceyi geliştirme yolları ve anlatım ilkeleri konusuna. Bu 17. dersimiz olacak dostlar. Kaldı 2 ders daha ve bütün konuları özet bir şekilde olması gerektiği kadar burada işlemiş olduk. Size düşen kitapta bu konuyla ilgili soruları çözmek, çözemediğiniz sorular için kare kod okutup nerede neyi nasıl yanlış yaptığınızı görüp bu konuyu pekiştirmek olmalı. Haydi dilerseniz hemen konumuza başlayalım. Kıymetli dostlarım, her yazar yazısını yazarken okuyucunun üzerinde belli bir etki uyandırmak ister. İster bir düşünceyi kanıtlamak istesin, ister bir olayı anlatsın, ister bir durumu betimlesin. Yazarın en önemli amacı okur üzerinde bir etki yaratmaktır. Bu amaç yazarın anlattığı şeyin niteliğine göre değişik anlatım tekniklerine başvurmasına neden olur. Nedir bunlar? Öyküleme, betimleme, tartışma ve açıklama. Bu dördü dışında her ne duyuyorsanız o düşünceyi geliştirme yöntemidir. Aman dikkat. Öyküleme kesinlikle bir hareket sağlar, bir hareket sunar ve zaman akışıyla birlikte sunar. Zira öyküleme ile betimleme zaman zaman birbirine karıştırılıyor. Karıştırmamanın en güzel yolu öykülemede bir hareketlilik vardır ve kesinlikle bir zaman akışı vardır. Adeta video izlersiniz dostlarım. Betimlemede ise bir durağanlık vardır. Zaman akışı söz konusu değildir. Yani adeta bir fotoğrafa bakarsınız. Yani video ilerlediği müddetçe bir olay öyküleniyordur. Pausa bastın, ekranı dondurdun. Bak, zaman akışı olmadı değil mi? O an betimlemedir. Tişörte baktın, sakala baktın vesaire değil mi? Sadece o ana baktın, o betimleme olur. Açıklama ise nesneldir, bilgi verir, düşünce geliştirme yollarına sıklıkla başvurulur. Tartışma ise özneldir, soru işareti, oysa gibi bağlaçlar sıklıkla kullanılır. Şimdi kıymetli dostlarım, anlatım biçimleri bir kere her şeyden önce paragrafın bütününe hakimdir ve paragrafı kapsar. Ancak bu tarz sorularda daha paragrafın girişi hangi anlatım biçiminin kullanıldığı ile ilgili bize sağlam ipuçları verebilir. Örneğin paragrafa giriş yaptın, daha birinci cümlede bir olay anlatımı varsa, yani bir zaman akışı görüyorsanız orada öyküleme var demektir. Eğer bir durağanlık varsa, zaman akışı yoksa betimleme söz konusudur. İlk cümle itibariyle bir eleştiri, bir karşı çıkma ya da bir destekleme görüyorsanız tartışma, nesnel bir bilgi aktarımı söz konusuysa açıklayıcı anlatım kullanılmıştır diyeceğiz.
Gelelim düşünceyi geliştirme yollarına. Kıymetli dostlarım, biraz önce söylemiştik. Yazarın amacı karşısındaki okuru etkilemek, söylediklerini inandırıcı kılmak ister. Bu bağlamda tercih ettiği anlatım biçimine uygun düşünceyi geliştirme yollarına da başvurur. Düşünceyi geliştirme yolu adı üstünde düşünceyi geliştirmek, daha derli toplu, daha düzgün bir şekilde okura anlatmaktır. Peki bunlar nelerdir? Açıklama, tartışma, öyküleme, betimleme dışında ne duyuyorsanız düşünceyi geliştirme yöntemidir. Tanık gösterme, alıntı yapma, örnekleme, benzetme, kişileştirme, sayısal verilerden yararlanma, tanımlama ki daha da var aslında. Açıklama, tartışma, öyküleme, betimleme dışında ne duyuyorsan düşünceyi geliştirme yöntemi olarak değerlendirebilirsin. Şimdi bu noktada unutulmaması gereken birinci husus, düşünceyi geliştirme yolları paragraf, anlatım biçimleri gibi parçanın tamamına hakim değildir bir kere. Parçanın içinde bir yerde tanımlama, içinde bir yerde örneklemedir. Dolayısıyla parçanın bütününde değil, parçanın içinde aramamız gerekir düşünceyi geliştirme yöntemlerini. Peki bunlar nelerdir? Şimdi parçayı okudum. Parçanın içinde bir yerde birisinin sözü aktarılıyorsa tanık gösterilmiş demektir. Birinin eserinden alıntı yapılmışsa alıntı yapma var demektir. Bir yazar, eser, dönem ve benzeri veriliyorsa örnekleme gibi, sanki güya gibi edatlar varsa benzetme, ama bu gibi var diye hemen de benzetme diye atlamamak lazım. Bazen bu karşılaştırma da olabilir. Cümleyi mutlaka okumalıyız. Birden fazla sayısal veri varsa sayısal verilerden yararlanma, kimdir, nedir gibi sorulara cevap verebilen cümleler varsa tanımlama, en ise daha kadar gibi ifadeler kullanılmışsa karşılaştırma, insana ait bir özellik insan dışında bir varlığa aktarılıyorsa kişileştirme yapılmıştır diyeceğiz. Bir de anlatım ilkelerinden bahsedelim dostlarım. Bu açıklık, kapalılık, akıcılık gibi nedir bunlar? Şimdi bir parçayı her okuyan herkes aynı şeyi anlıyorsa ve bir okuyuşta anlaşılıyorsa açıklık, eğer tam tersi oluyorsa kapalılık, parça kolay okunabiliyorsa akıcı, merak unsuru taşıyorsa sürükleyici, çelişki yoksa tutarlı, gereksiz sözcük yoksa duru, içten ve samimi bir anlatımı varsa doğal, okuyan kişinin düşünce dünyasını değiştiriyorsa, etkiliyorsa etkileyicilik, söz sanatları kullanılmamışsa yalınlık ya da sadelik, az sözde çok şey anlatılıyorsa özlü anlatım yani yoğun anlatım, anlatım kişiye özgüyse, kişiye hassa özgünlük, dil bilgisi kurallarına uyulmuşsa sağlamlık ilkesi vardır diyeceğiz dostlarım. Haydi örnek sorularımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi metni akıcı hale getiren özelliklerden biri olamaz? Akıcı hale konuyla ilgili değil, üslupla ilgili bir şey olacak ve akıcılığı sağlayacak. Bir bakalım.
Söylenmesi güç ses ve kelimeleri kullanmaktan kaçınırsa o metin akıcı olur. Duyguları açık bir şekilde dile getirirse akıcı olur. Gereksiz söz tekrarlarından kaçınırsa evet akıcı olur. Kısa ve öz cümleler kullanmaktan kaçınırsa olmaz. Çünkü akıcı bir anlatımın temel özelliklerinden biri de kısa ve öz cümleler kullanmaktır dostlarım. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Söz sanatlarını gerektiği yerde gerektiği kadar kullanıyorsa akıcı bir anlatım sağlamış olur. Peki gelelim diğer bir soruya. Bu parçada hangi anlatım yoktur demiş. Şöyle bakalım, karşılaştırma, açıklama, tartışma, örnekleme, tanımlama demiş. Onun öykülerinin en önemli özelliği, önemli özellik, en önemli özellik bu bir karşılaştırmadır. Hemen geçtim. Yalınlıktır. Yalınlık dediğimiz anlatımı gereksiz söz sanatlarından kurtararak kurmak ise yalınlık nedir? Anlatımı gereksiz söz sanatlarından kurtararak kurmaktır. Evet, bu bir tanımlamaydı. Geçtim. Yazarımız bunu tam anlamıyla başarıyor. Anlattıkları durmadan gelişen ve zenginleşen duyarlılıklardan, sezgilerden ve üstü kapalı kırgınlıklardan örülüdür. İnsanı yaşadığı dış mekandan koparmadan mekanın betimlemesiyle birlikte derinlemesine ele alır. Bu öykülerde güçlü bir gözlem vardır. Öykülemenin akışı içinde bunun nerede bittiğini, imgelere nasıl geçildiğini anlayamazsınız. Şenliğin tam ortasında ölüm nasıl belirir? Bir çocuk ansızın nasıl yaşlanır? Aşk nasıl yok olur? Yaz nasıl biter bilemezsiniz. Şimdi kıymetli dostlarım, nasıl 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 sorular var ama bu sorular sizi belli bir düşünceden vazgeçip başka bir düşünceye yönlendirme amacıyla değil. Dolayısıyla parçanın hiçbir yerinde ben tartışma göremedim. Bir sürü örnek verdi. Özellikle son bölüm örneklerden oluşuyordu. Örneklemeyi geçelim ve parça tam bir açıklama paragrafıydı. B şıkkını da eleyelim. Peki gelelim diğer bir soruya. Hangisi yoktur demiş. Gerçek ya da tasarlanmış olayları ilgiyi çekecek bir biçimde anlatan, genellikle 5-10 sayfadan oluşan düz yazı türüdür öykü. Öykü nedir? Tanımlama var mı şıklarda? Var. Hemen eledim. Yazınsal türler arasında şiire en yakın, en yakın değil mi? Hemen karşılaştırmayı eledim. En yakın olandır. Önceden kurgulanmadan da yazılıyor olabilmesi, sözcük ekonomisine dayanması, anlatımında müzikalite olması şiirle akrabalığının en belirgin göstergesi. Karşılaştırma. Tamam. Öykü kısaldıkça şiire daha da yaklaşıyor. Hatta birçok kısa öykü dizeler biçiminde yazılsa şiir gibi de okunabilir. Bunlara Mehmet Akif, Tevfik Fikret manzumeleri de örnek gösterilebilir. Örneklemeyi eleyelim. Parça zaten açıklamaydı. Burada bir benzetme yapılmadı. Hocam şurada bir yerde ben gibi gördüm. Bak o gibiye dikkat et. Hatta birçok kısa öykü dizeler biçiminde yazılsa şiir gibi de okunabilir. Şiirle bir karşılaştırma var burada. Dolayısıyla bu benzetme amacıyla kullanılmadı. Karşılaştırma amacıyla kullanıldı. Dikkat. Peki devam edelim. Bu cümlede sanatçının eserleriyle ilgili vurgulanmak istenen bu sanatçının eserleri her çağda, her topluma, her topluma sesleniyorsa evrenseldir. Hemen şunları eledim. Her çağda sesleniyorsa kalıcıdır. Evet, cevabımız B seçeneği olmalıydı dostlarım.
Evet, diğer bir sorumuz hangisi yoktur demiş. Bir bakalım bu parçanın anlatımında uzun ve yorucu bir çalışma sezonundan sonra Terkos Gölü, Durusu Köyü'nde sakin bir gözlem günündeyiz. Güneşli yaz günlerini neşelendiren kırlangıçlar, bülbüller ve diğer göçmenler gitmiş. Bahri, gri balıkçıl ve karabatak gibi gölün yerlilerinin kanat çırpışları dışında fazla bir hareket yok. Başka kuşlar bulmak umuduyla sazlıklar boyunca ilerliyoruz. Aniden çok tiz bir ses duyuluyor. Hemen suyun üzerini tarıyoruz ve bir mermi gibi suya teğet geçen kuşu görüyoruz. O kadar hızlı uçuyor ki parlak mavi sırtı firuze bir ışık bırakıyor gözümüzde. Şimdi baktığımız zaman kıymetli dostlarım, İşitme duyusuyla ilgili ayrıntılar birkaç yerde görmüştüm. Böyle bir ses vermişti şurada bir yerde. Durusu köyünden sakin gözlem, güneşli yaz günlerinde neşelen bülbüller, göçmenler gitmiş. Karabatak gibi gölün yerlerin kanat çırpışları dışında fazlaca bir hareket yok. Evet, tiz bir ses duyuluyor. Ha, şuradaymış. Niye o kadar aradım? Evet, işitme duyusu var. Benzetme var mı dostlarım? Şurada bir yerde benzetme gördük. Mermi gibi demişti. Evet. Olayları oluşum sırasıyla verdi. Evet, burada bir öyküleme yaptı. Tamam. Niteleyici sözcükler, yani uzun ve yorucu bir çalışma. Uzun ve yorucu olması onun bir niteliğidir değil mi? Sakin bir gözlem. Nasıl gözlem? Sakin gözlem. Niteleyicilik var. Saptananlardan yorumla sonuç çıkarma. Böyle bir sonuç çıkarma yoktu. Yani bir şeyler saptadılar belki ama buna yorum yapıp sonra bundan sonuç çıkarma durumu yoktu. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktı. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.